Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çekim yapmaya geldim. Neredeyim? Adana Yumurtalık. Şöyle Zeytinbeli Halk Plajı'na geldim. Sizler için çekim yapacağım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma like atıp abone olup küçük de olsa bir yorum atarsanız sevinirim. Çok emek var. Gelin hep beraber çekelim. Evet, Zeytinbeli Belediye Plajı yazıyor şöyle. Zeytinbeli Belediye Plajı'nı çekeceğim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet canlarım, şöyle Yumurtalık Zeytinbeli Halk Plajı'nın girişi. Buradan giriyorum.
Hoş geldiniz. Merhaba. Burası Yumurtalık.
Ha, fiyatlar burada yazıyor ama şöyle. Kolay gelsin kardeş. Ne yapıyorsun?
Sağ olun abla, hoş geldiniz.
İyiyim, çok sıcak ya. Sen mi bakıyorsun yetkili?
Evet, burası çok sıcak. Evet, ben bakayım buraya.
Adın?
Yasin.
Eyvallah. Şimdi giriş çıkış nasıl oluyor? Sen biliyorsun hepsini.
Giriş motosiklet yüz elli T L.
Tamam.
Araba üç yüz. Kamyonet minibüs tarzı bin T L.
Saat?
Duş, kabin, tuvalet ücretsiz.
Saat var mı?
Saat yirmi dört saat geçerli.
Öğlen geldim, sabah çıkacağım. Gene mi aynı?
Yine aynı fiyat. Bir saatte kalsan aynı fiyat.
Tek fiyat.
yirmi dört saat kalsan da aynı fiyat.
Ciddi misin?
Evet.
He. Anladım. Fırın var mı?
Fırın, market, duş, kabin hepsi var.
Maşallah. Elektrik su?
Türkiye'nin en güzel en güzel tatil yeri burası.
Elektrik su?
Elektrik yok, su var. Jennifer Lopez de Ebru Gündeş bile buraya geldi tatile.
Ben gideyim mi? Tanıtmak için sen gelin mi yanımda?
Tabii gidebilirsiniz. Siz gidebilirsiniz abla.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, şöyle yürüyerek gireceğim. Evet, şu kulübe bin T L. Az önce dediği mavi kulübe. Şöyle göstereyim. Evet, bu günlük bin T L. Maşallah, bu ne kalabalık ya. Evet, gireceğiz. Gezeceğiz şöyle sahiline. Evet, sahile doğru yürüyelim.
Ha, hemen kurulmuşlar. <laughs> Ne çabuk yer buldunuz. Hadi kolay gelsin gençler. Evet, şöyle yürüyeceğiz. Ama esiyor maşallah. Serin serin.
Bir kendi güneşlerini kullandım. Ecrin'kini kullandık da ablamınkini kullandık. Benimki bitti ama babamın
Evet, şöyle çadırlar var. Fiyatını öğreneceğiz. Ve sahile doğru gidelim. Evet, şöyle banyo kabinleri. Maşallah. Evet, şöyle canlar sahil göstereyim, suyu göstereyim. Su çok temiz. Bakın şöyle. Gerçekten su çok temiz. Evet, sahili biraz gezdireyim. Şurada kamp alanları var. Onları da çekeceğim sizler için. Ama, ama suyu çok temiz.
Evet, Zeytinbeli Halk Plajı. Bayağı büyük ya. Öyle küçük değil. Maşallah.
Sezonluk kiralanıyor genelde.
Maşallah.
Bu, bu ne?
Maşallah. Evet, karşıda evler var. Onları sezonluk kiralıyorlar. İçinde elektrik, su, her şey var. Dayımın biri de balık tutmaya çalışıyor karşıda. <laughs> Evet, şöyle sezonluk evlerin fiyatlarını da öğrenelim. Tabii yürümeniz gerekiyor. Sahille evlerin arası biraz var.
Evet canlarım şöyle. Abi bu evlerin hepsini mi kendileri yapıyor?
Yok,
Şu yan taraflar.
arkadaki konteynerler herkes kendinin.
Ha, ev.
Sezon bitti mi çekip Ay, aylığını ödüyorsun ama yirmi beş bin lira ödüyorsun.
Ha. Evet, sadece yer parası canlarım şöyle. yirmi beş bin üç aylık. Elektrik suyu da siz ödüyorsunuz. Evet, sadece yer parası yirmi beş bin canlar. Elektrik, su, faturayı siz ödüyorsunuz. Bunlar hepsi kendileri vuruyor gel gelince. Evden kendileri getiriyor gelirken. üç ay yirmi beş bin sadece yer parası. Elektrik, su kendilerine ait ödüyorlar. Evet, şurada çadırlar var. Evet, şöyle çadırlar var içeride. Bunları soralım. Hmm. Evet canlarım şöyle. Çadırlar bin beş yüz T L. İçinde elektrik su yok. Sadece bin beş yüz T L. İçinde hiçbir şey yok. Ne suyum var ne elektriğim var. Şöyle göstereyim. Bir günlük şöyle bin beş yüz T L. Şöyle çeşmeler var. Çeşmeleri kullanıyorsunuz. Böyle. Evet, kabinler ileride. Şöyle. Banyolar. Evet, tuvaletler. Evet. Şöyle. Devam edelim.
Evet canlarım, böyle gidiyor ileriye doğru. Şu ileride market var. Lavabo var. Evet canlarım. Aşırı bir sıcak var ama. Bunaltıyor. Evet, istikamet Adana. Zeytinbeli'den çıkıyoruz canlar. Evet, Zeytinbeli'nin çıkışı. Adana'ya giden yol şöyle.
Evet. Adana yolu. Canlar, Adana yoluna giderken şöyle hep narenciye bahçesi var. Mısır bahçesi var. Karpuz tarlaları vardı ama söküldü, bitti. Evet, böyle hep narenciye bahçesi. Limon, mandalin, portakal, şeftali vardı, bitti. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.